Bizi duyuyorsa Erem, merhaba, hoş geldin. Tekrar bizlesin, konuğun var. Kürtler bir arayışın içerisinde Ulusal Birlik Çalıştayı sizlere bırakıyorum. Şimdilik bir 10 dakika, 12 dakika. Buyurun bakalım, buyurun.
Evet, teşekkürler sevgili Selami. Özellikle burada ikinci gününde Kürt aydın ve siyasetçilerin ortak devam ettirdiği çalıştay ikinci gününde devam ediyor. Zamanımız çok kısıtlı. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. Sevgili Hatice Çoban, eski Van Belediye Eş Başkanı bizimle. İki gündür devam eden, önümüzde de devam edecek bir yoğun bir program içerisindesiniz. Özellikle Kürt Ulusal Birliği dünkü gündemdi. Bu çalıştaya dair detayları, içeriği sizden dinleyelim.
Ya biliyorsunuz çok yoğun bir saldırı konseptiyle Kürtler karşı karşıya. Ama bunun başka bir boyutu var ki Kürtler için çok daha önem arz ediyor. Kendi iç birliğine dair bir risk durumu taşıyor Kürtler. Bunun için Avrupa'daki sürgündeki sivil toplum örgütleri, sendikacılar, Kürtler, Kürt siyasetçileri iki gündür bir çalıştay yürütüyorlar ve bu çalıştayda aslında Kürtlerin birliğine dair hem bir eylem planına ulaşmak istiyoruz hem de bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Mesela biz Avrupa topraklarında sürgünüz ama kendi ülkemizin topraklarında, Kürdistan'da sürgün olmak istemiyoruz. Ve orada bir can kaybı, orada bir risk durumu, kendi içimizde bir çatışma durumu yaşasın istemiyoruz. Bunun için ne yapabilirizini tartışıyoruz. Bir programa ulaşacağız bu tartışmaların sonucunda. Kamuoyuyla da paylaşacağımız bir programımız olacak. Bunun için tartışıyoruz.
Peki özellikle Kürdistan'daki savaş devam ederken, işgal saldırıları devam ederken Avrupa biraz sesini yükseltmeye başladı. Ne gibi tepkiler alıyorsunuz? Olumlu gelişmeler var mı? Bunun üzerinde özellikle durmak gerekiyor. Çünkü Kürdistan'daki yeniden yaşam inşası aslında Avrupa'yı da demokratikleştiriyor bugün baktığımızda.
Şimdi Avrupa'nın bu konuda mesela genel Avrupa siyasetini kastedersek Avrupa bu konuda kendi çıkarını esas alıyor. Dolayısıyla ekonomik çıkarlar üzerinden bakıp, coğrafi çıkarlar üzerinden bakıp Kürtleri bu kartı elemeyi seçebiliyor. Ama Avrupa'nın sadece hükümetler bazından bakmasak sivil toplum örgütleri, aktivistler, sosyalistler ve çevreciler bir dünya topluluk üzerinden bakarsak bu işe 2000 başvurunun sadece şey için yapıldığını söylüyoruz. Örneğin canlı kalkan olmak için sadece 2000 başvuru Avrupalılardan geldi. Bakın bunu altını çizerek söylüyorum. Kürtler değil, Kürt siyasetçiler değil, Kürt aktivistler değil, Avrupalı aktivistler. 2000 başvuru var. Canlı kalkan olmak isteyen.
Bir kamuoyu aslında oluşmaya başlamış. Özellikle dün haberlerde izlemiştiniz, Alman polisinin saldırısı vardı gelen delegasyona.
İşte bakın orada da ne var biliyorsunuz? Orada da Avrupa hükümetlerinin politikası işliyor. NATO kararları işliyor orada da. Bakın dönen aktivistlere neden saldırırsınız? Neyi önlemeye gitmişler? Savaş durumunu önlemeye gitmişler. Ne istemişler? Barış istemişler. Bunun için Alman polisi neden saldırganlaşıyor? Çünkü bir hükümet kararı uyguluyor. Dolayısıyla bir NATO kararı uyguluyor. Buradaki NATO toplantısında Brüksel'de, yani bulunduğumuz şehirde alınan kararın sonuçları uygulanıyor Kürtlerin üzerinde. Buna bizim çağrımız esasen tabii ki Kürtlere oluyor. Maalesef Kürtlere oluyor. Biz burada KDP'ye sakın bu oyuna gelme diyoruz. Kürt birliğine dair yapacağın ayrılıkçı politikalardan vazgeç diyoruz. Bunun çağrısı için tartışıyoruz, ortak fikir oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet, aslında siz de bahsettiniz, yani 2000 başvuru oluşan bir ciddi bir kamuoyu söz konusu. Avrupa böylesi bir konuya duyarlılık gösterirken Kürtler arasındaki gerginliğin sonlandırılması adına somut adımların ipuçları neler? Özellikle hem bu toplantıdan çıkan hem sizin kulislerde yaptığınız görüşmelerde ne gibi adımlar öneriliyor?
Altını çizerek net söyleyelim. Halkın hareketliliği, sokak hareketliliği demek aynı zamanda Bakurbaşı Rojhilat her yerden halkımız kendi dayanak gücüne, yani gerilla gücüne destek vermek zorundadır. Çok zor zamanlardan geçiyoruz. Birlik bu yüzden çok önemli ama esasen halkımızın her yerden gerillaya sahip çıkması önemli. Bu Avrupa'nın da duruşunu değiştirir, bu KDP'nin de duruşunu değiştirir, bu YNK'nin yerini sağlamlaştırır, bu HDP'nin kapanma davasına dair olan durumu da gözden geçirmeyi sağlar. Halkımız bana sıra gelmedi falan dememeli. Sıra hepimizde. Kürdün varlık ve yokluk savaşı yürütüyor bu son çeyreğinde. Bunun için harekete geçmeliyiz. Bunun için nerede olursak olalım, nerede durursak duralım, ortak birlik için halkın çağrılarını güçlendirmesi gerekiyor. Kitlenin artık sivil hani topluluklar, bir siyasetçiler değil. Yek vücut halkın ses çıkarması gerekiyor. Amed'den, Irak'tan, Süleymaniye'den, Kobani'den, Afrin'den, Şam'dan, her yerden halkın ses çıkarması gerekiyor. Birlik olun demesi gerekiyor. Ortak akla kavuşun demesi gerekiyor. Kürdistan Kürtlerindir, birlikte hareket edin demesi gerekiyor.
Evet, özellikle Kürt halkının birliği Avrupa'ya da yansıyacaktır. Avrupa siyasetini de derinden etkileyecektir. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Hatice Çoban, bizlere katkı sundunuz.
Ben teşekkür ederim. Toplantımız tabii ki devam ediyor. Sonuçları takip etmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Teşekkürler. Evet, özel yayınımızda Hatice Çoban, Van Eski Belediye Eş Başkanı konuğumuz oldu, katkı sundu. Özellikle kamuoyunun, Avrupa'daki kamuoyunun altını çizdi. 2000 başvurunun canlı kalkan olduğunu, olmak için başvuru yaptığını söyledi. Buradan yaptığımız yayınlara devam edeceğiz. Özellikle Kürt Ulusal Birliği'nin sağlanması için somut adımlar ve kararlar planlamayı buradan aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, Erem Kansoy, sana ve tabii ki konuğuna Hatice Çoban'a çok teşekkür ediyoruz.